Bugünkü sohbetimizde geçen hafta kaldığımız Tevbe suresinin 14. ayeti kerimesinden itibaren devam edeceğiz. Rabbim bana doğru anlayıp doğru anlatmamı, cümlemize de doğru yaşamayı ikram ve ihsan eyle. Evet, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: قَاتِلُوهُمْ يُعَذِّبْهُمُ اللّٰهُ بِاَيْدِيكُمْ. Allah'ın düşmanlarıyla sen savaş. Allah'ın düşmanlarıyla mücadele et ki Allah sizin elinizle onlara azap etsin ve yuhsihim, onları rezil etsin. Ayrıca ve yeşfi sudure kavmi müminin, siz de onlara karşı zafer, size de Allah onlara karşı zafer versin. Aynı zamanda ve yeşfi sudure kavmi müminin, müminlere karşı inanıp güvenen toplumlara karşı da Cenab-ı Hak bir şifa versin kalbinize. Ve yeşfi sudure kavmi müminin, müminlerin kalplerine güven versin. Aynı zamanda müminlerin kalbinde bir güven oluşsun. Devam ediyor. Ve yuzhib gayza kulubihim. Ayrıca onların kalplerinde ne yapsın? Böylece de inanıp güvenenlerin kalplerinde öfkeyi gidersin. Ve yetubullahu ala men yeşâ. Allah tevbe etmede şartlara uyarak tevbe eden müminlerin, insanların tevbelerini kabul eder. Dünyada hayatta olan kim olursa olsun, eğer Allahu Teala'nın koymuş olduğu ölçüye göre hareket ederse Allah tevbeleri kabul edendir. Bunun için ve yuzhib gayza kulubihim, böylece inanıp güvenenlere kalplerindeki öfkeyi gidersin. Ve yetubullahu ala men yeşâ. Allah koyduğu ölçüye göre tevbe eden insanların tevbesini kabul etsin. Vallahu alimun hakim. Muhakkak ki Allah her şeyi hakkıyla bilen, yerli yerinde hüküm verendir. Devam eden ayette buyuruyor ki hasibtum en tutraku. Ey insanlar, siz öyle başı boş, yani böylece başı boş bırakılacağınızı, hesaba çekilmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Günümüzde baktığımız zaman yeryüzündeki insanların çoğusu sanki hesaba hiç çekilmeyecek. Sanki ne yaparsa yanına kar kalacak vaziyette, o vaziyette sanki bir garanti almış gibi öyle bir hareket içerisinde. Halbuki Allah kimseyi başıboş bırakmamıştır.
Başıboş bırakacak da değildir. Bir başka ifadeyle dünyada ne yaparsam yanıma kalır diye bir düşünce içerisinde olan insanlar yanlış yapıyor. Nasıl bir yanlış yaparsa yapsın. Ancak insanlar yaptıkları yanlışlardan pişmanlık duyar, Allah'tan affını ister, nadim olur ise Cenab-ı Hak tevbeleri kabul edendir. Bu ayeti kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Em hasibtum en tutreku. Yoksa Allah sizi hesaba çekmeyecek mi zannediyorsunuz? Sizi elden, içinizden hem cihad edenleri hem diğerlerini birbirinden ayırt etmezden öyle alalede yaşayıp gideceğinizi zannediyorsunuz. وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ. Allah sizin içinizden Allah rızası için Allah yolunda cihad edenleri bunların haricindekilerden ayırt etmeyinceye veya cihad edenleri diğerlerinden ayırıp da bilmeyeceğini mi zannediyorsunuz? Bilinceye kadar sizi başıboş bırakacağını mı zannediyorsunuz? وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيجَةً. Ayrıca elinden geleni yapanları hem de Allah'ı, elçisini ve müminleri, müminler dışında birini sırdaş edinenleri Allah bilmezden, ayırt etmezden siz başıboş bırakılacağınızı, hesaba çekilmeyeceğinizi mi zannettiniz? Şimdi burada özellikle şuna da dikkat çekmek istiyorum. Buyuruyor ki: وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيجَةً. Allah'ı, Allah'ın Resulünü ve müminleri kendisine dost kabul edinenler ancak Allah'ın dostlarıdır. Eğer müminleri Allah'ı ve Resulünü dost edinmeyip de Allah'ın düşmanlarını dost edinirse kişi, o da Allah'ın düşmanlarındandır. Ayrıca burada bir önemli bir husus daha var. Sırdaş edinmek. Ey müminler, siz Allah'ın düşmanlarını sırdaş edinmeyin. Onlara sır vermeyin. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, sırrın senin esirindir. Sen onu başkalarına söylersen o zaman sen sırrın esiri olmuş olursun. Bunun için hani sırrını söyleme dostuna, o da söyler dostuna diye halk arasında bir söz var ya, onun için sır kişinin kendisine aittir. Bu cümleden olarak şunu hatırlatayım. Bazen rast geliyoruz. Bazı insanlar efendim cahilce cahilce hareketle cahilliğinde bir iş yapmıştır, yanlış yapmıştır.
Bu yanlışını başka toplumlar içerisinde kocaman yaşa gelmiş olmasına rağmen işte şöyle şöyle yapmıştık. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, aptal insanların en aptalı, akılsız insanların en akılsızı şudur. Bir suç işlemiştir. Allah onun o suçunu ve onu o suç işlediği zaman diğer insanlardan gizlemiştir, korumuştur. İnsanlar bilmemektedir. Ama adam kalkar, Allah'ın bildiğini bak kullardan mı esirgeyeceğim? Ben şöyle şöyle yapmıştım der. Başka insanları da kendisinin yaptığı bu yanlışa, bu suça şahit tutar. Bu vaziyette yapan insanlar Allah Resulü'nün ifadesiyle aptal, akılsız insanların en akılsızıdır. Neden? Çünkü durup dururken bir de kendisinin yanlışına şahitlik yapacak şahitler tutmaktadır. Bunun için kişi öncelikle eline, diline, hani meşhur bir söz vardır, eline, diline, beline sahip ol. Ayrıca ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak mümin erkeklere hitap ederek buyuruyor ki ey mümin erkekler, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Gözlerine sahip olsunlar. Çünkü bütün işler, özellikle kötü işler göz bakımıyla karşılıklı olarak görmekle insanlar arasında ne yapar? İlgi, alaka kurar. Bunun için ve yahfazu furucehum, iffetlerini, namuslarını da korusunlar. Devam eden Nur suresi 31. ayetinde de buyuruyor ki Cenab-ı Hak ve kullil müminat, mümine kadınlara, Müslüman kadınlara söyle, onlar da bakışlarını dikkate alsınlar. Bakışlarını ve kullil müminat yağdudna min absarihinne, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Bakışlarına dikkat etsinler. Az evvel ifade etmeye çalıştığım gibi bakış önemlidir. Böyle bazı insanlar vardır. Böyle baktığı zaman insanı böyle sanki yutacak vaziyette bakar. Bu iki çeşittir. Birincisi adamda nazar vardır. Başka insanlara bakar böyle, insanları sanki zehirler. Öyle bir felç eder insanları. Bu vaziyetteki bir durum Allah katında yanlıştır, haramdır.
Böyle bazı toplum içerisinde insanlar vardır. Adam kendisinde nazar olduğunu bilir. Nazar nedir? Kalp hainliğidir. Çekememezliktir. Başkasında olan nimeti kıskanmaktır. Bunun için onda olmasa bende olsa, onda niye var diye böylece insana nazar eder, insanı deliye, deli danaya döndürür. Bunun için bu birincisi. İkincisi, Cenab-ı Hak ayette ve kullil müminat ya'tubne min ebsarihinne, gözlerini, bakışlarını dikkat etsinler bakışlarına. Şimdi bazı insanlar vardır, erkeklerde olsun, kadınlarda olsun, karşı cinsine baktığı zaman sanki onu yutacak vaziyette öyle bir hal içerisinde olur. Bunun için öyle bakar ki böyle onu sanki ciğerlerini yercesine, dolayısıyla kendisine meylettirebilir. Kötü niyetli, çirkin ahlaklı olan insanlar böylece karşıdaki başka kendisinin zıt cinsindeki insanı kendisine meylettirebilir. Fitnelik meydana getirebilir. Bunun için ayette de Cenab-ı Hak ve lem yettehidû min dûnillâhi ve lâ rasûlihi ve lel mü'minîne velîce. Ey müminler! Allah'ı, Resulünü ve müminleri kendinize dost edin. Onların haricinde kalan insanlara sır vermeyin. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yaptığınız işlerin tamamından haberdardır. Efendim Ali İmran suresinin 118. ayeti kerimesinde de Rabbimiz şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, inanıp güvenenler, Allah'a inanıp güvendiğini söyleyen müminler, La tettehidû bitaneten min dunikum, sizden olmayanlara sır vermeyin. Sizden olmayanları yakın dost kabul etmeyin. La ye'lûnekum habâla, kafanızı karıştırmak için yapmadıklarını bırakmazlar. Bir daha alıyorum. Ey müminler, la tettehidû bitaneten min dunikum, sizin gibi mümin olmayan, Müslüman olmayanları size sırdaş kabul etmeyin. Onlara sır vermeyin, onları yakın dost kabul etmeyin. Çünkü la ye'lûnekum habâla, sizin kafanızı karıştırmak için çeşitli laflar konuşurlar. Yapmadıklarını bırakmazlar. Bunun için şeytan gibi şeytanlaşmış insanlar vardır.
Geçenlerde söylemiştim. Nas suresinde minel ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. İnsanların kalplerine vesvese veren, insanlardan ve cinlerden olan vesvese veren şeytanlar ve şeytanlaşmış insanlar vardır. Konuştuğu zaman peygamberler gibi, sıddıklar gibi, nebiler gibi konuşur, salihler gibi konuşur. Ama konuştuğu bu iman kalbi boğazından aşağıya inmez. Evet, bunun için müminler, müminlerden başkasını sırdaş edinmemeli. Ama ne yazık ki günümüzde müminler, geçenlerde bir vesileyle bu camide mi söyledim hatırlamıyorum. Ta öğrenciliğimden, ortaokul öğrenciliğimden itibaren iyi hatırlıyorum. Şehirde ortaokul okudum. Onun için iyi hatırlıyorum. Efendim, şimdi toplum içerisinde Siyonistler, Yahudiler, Allah'ın ve Resulünün ve müminlerin düşmanları, kendileri müminlerin aleyhinde bir şey konuşacak oldukları zaman direkt kendileri konuşmaz. Böyle kendilerine göre efendim saf buldukları bir mümine konuşturur. O mümin öbür mümin öbür mümin derken müminler arasında böylece yayılır. Fitne yayılır. Müslümanların Müslümanlara düşmanlıkları yayılır. Böylece müminler birbirlerine dost olmaları gerekirken düşmanlık başlar. Bunun için ayeti kerimede de Cenab-ı Hak, ey müminler, sizden olmayanlara sır vermeyin, onları sırdaş edinmeyin, onları yakın dost kabul etmeyin. La ye'lunekum habala, sizin kafanızı karıştırmak için çeşitli laflar üretir, yapmadıklarını bırakmazlar. Veddu ma'anittum, ayrıca sizin sıkıntıya düşmenizi çok isterler. Kad bedetil ba'ta'u min efvahihim, nefretleri size karşı olan nefretleri, düşmanlıkları konuşmalarından bellidir. Evet, ve ma tuhfi suduruhum ekber, İçlerinde, kalplerinde, gönüllerinde besledikleri düşmanlık ise daha farklıdır, daha çok büyüktür, daha serttir. Kad beyyennâ lekumul âyâti in kuntum mü'minin. <clears throat> Ey müminler, Allah size kad beyyennâ lekumul âyâti in kuntum mü'minin. Eğer inanıyorsanız, eğer Allah'a güveniyorsanız Allah size bu vaziyette ayetlerini açıklıyor. Niçin? İyi anlayasınız, Allah'ın düşmanlarını dost kabul etmeyesiniz. Devam eden ayette buyuruyor ki, ha entum ulâi.
Ey müminler, siz o kadar saf hareket ediyorsunuz ki, bak bir saf vardır, bir de saf vardır. Saf ne demek? Berrak, hiçbir katkısı yok. Böyle bir suyu düşünün, efendim çok berrak bir sudur. İçtiği zaman insanın içine ferahlık verir. İnsanın susuzluğunu giderir ve insana zevk verir. Böyle berrak, hiçbir katkısı yoktur. Buna ne denir? Saf denir. Saf, saf, berrak, hiçbir katkısı olmayan. Saf ise böyle iyi kötüden ayırt edemeyecek vaziyette kim ne derse inanır, efendim doğru kabul eder. Ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ha entum ulâi tuhibbûnehum ve lâ yuhibbûnekum. Ey müminler, siz öyle saf Müslümanlar, müminlersiniz ki kim ne derse hemen inanırsınız. Her duyduğunuza inanmayın. Çünkü başka Hucurat suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ya eyyühellezîne âmenû, ey müminler, in câekum fâsikun binebeyin fetebeyyenu. Bir fasık size bir haber getirirse o haberin doğru veya yanlış olduğunu inceden inceye araştırın. Niçin? En tusibu kavmen bi cehaletin. Herhangi bir habersiz, o olaylardan habersiz, cahil olan bir kavme isabet etmemeniz, onlara bir zarar vermemeniz için. Çünkü habersiz isabet eder de doğruymuş gibi kabul edip hareket edersiniz, karşı tarafa bir zarar verirsiniz. Sonradan duyup söylediğiniz, yaptığınız o işin yanlış olduğunu anlarsınız da ebediyen pişman olursunuz. Ebedi pişman olmamak için mutlaka araştırın. Birincisi bu. Bir söz duydunuz mu, o sözün doğru veya yanlış olduğunu araştırın. İkincisi, Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki, kişinin her duyduğunu söylemesi kendisine yalan olarak yeter. Bunun için mutlaka ayeti kerimelerde de Cenab-ı Hak لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ لَعَلَّكُمْ تَفَكَّرُونَ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ şeklinde belki akledersiniz, belki düşünürsünüz, belki araştırırsınız, belki öğrenirsiniz. Dolayısıyla anlamadan, dinlemeden, araştırmadan duyduğunuz her lafın doğru olduğunu kabul etmeyin, zannetmeyin. Bundan dolayı müminler buna da dikkat etmelidir. Bunun için zaten ayeti kerimede Cenab-ı Hak bizi dikkatimizi çekiyor. Ha entum lâ tuhibbûnehum. Ey müminler, siz o kadar saf davranıyorsunuz ki her duyduğunuzu doğru zannediyorsunuz. Karşıda sizin yüzünüze birisi güldüğü zaman ha bu adam doğru, dürüst. Öyle her duyduğunuzu, her gördüğünüzü dürüst zannetmeyin. Devam ediyor. Ve lâ yuhibbûnekum.
Halbuki siz onları seviyorsunuz. Allah'ın düşmanlarını da farkına varmazdan seviyorsunuz belki. Belki farkına vararak, belki farkına varmazdan. Ama ve la tuhibbunekum ve la yuhibbunekum. Onlar sizi hiç sevmezler. Günahları kadar sevmezler. Ve tu'minune bil kitabi kulli. Siz Allah'ın kitaplarının tamamına iman edersiniz. Ama böyle yapmanıza rağmen onlar ne yapar? Onlar inanmazlar. Ve izâ lekûkum kâlû âmennâ. Sizinle karşılaştıkları zaman elhamdülillah biz de müminiz derler. Sizinle halbuki iman ettikleri yok. Ama sizinle karşılaştıkları zaman elhamdülillah biz de müminiz derler. Kâlû âmennâ ve izâ halev addu aleykumul enâmile minel gayz. Sizin yanınızdan ayrıldıktan sonra var ya, size karşı olan kin ve nefretlerinden, ey müminler, Müslümanlar, size karşı olan kin ve nefretlerinden dolayı tırnaklarını yerler, tırnaklarını, parmaklarını, tırnaklarını yerler. Size karşı olan kin ve nefretlerinden dolayı. Devam ediyor. Kul mutu bi gayzikum. De ki ey Allah'ın düşmanları, gayzinizden, efendim nefretinizden, hiddetinizden ölüp gidiniz. İnnallâhe alimun bizâtis sudur. Allah yaptığınız bütün işlerin hepsini bilmekte, ayrıca içinizde gizlediklerinizi de bilmektedir. Bunun için ya'lemu hâinetel a'yun ve mâ tuhfis sudur. Allah insanların bakışlarında hain bakışlar mı yoksa dürüst bakışlar mı? Onu hakkıyla bilir. İki, içinizde beslediğinizi, içinizde gizlediğinizi de bilir. Devam ediyoruz. Tevbe suresinden devam ediyoruz. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ اَنْ يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللّٰهِ شَاهِد۪ينَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ بِالْكُفْرِ. Müşrik olanlar, Allah'a eş ve ortak koşanlar, kendileri kendilerinin kafirliklerine şahitlik yaptıkları halde yeryüzünde Allah'ın mescitlerini onarmaya, yapmaya hak ve yetkileri yoktur. Şimdi efendim cumalarda genellikle yardım toplanıyor. Falan yerde işte cami veya Kur'an kursu falan şeyini. Bazı kardeşlerimiz farkına varmazdan yanlış yapıyor. Ne gibi yanlış yapıyor? Ya bıktık artık. Her hafta yardım, her hafta yardım. Ben bıkmıyorum. Sen de bıkma. Allahu Teala emretseydi, nerede bir cami yapılırsa elinle götüreceksin, o cami yapılan yere vereceksin. Ne yapacaktık?
Efendim, bunun için yaptığımız imkanın varsa ver geç. Vermeyeceksen de diline sahip ol. Ne gerek var? Boş lakırdı yapmamıza ne gerek var değerli müminler? Bunun için ayette bakın ne diyor? مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللّٰهِ شَاهِد۪ينَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ بِالْكُفْرِ. Müşrikler kendi nefisleri kendilerine, kendi aleyhlerine ve kendilerinin kafir olduğuna apaçık nefisleri şahitlik yaptığı halde böyleleri Allah'ın mescitlerini yapmaya, onarmaya, tamir etmeye hak ve yetkileri yoktur. Kim yapacaktır? Allah'a inanan, Allah'a güvenen müminler. Ulaike habitat a'maluhum. Böyle insanların amelleri boşa gitmiştir. Dolayısıyla ateş yakmıştır onların amellerini. Ve finnârihum halidun. Ayrıca onlar ateş içinde ölümsüz olarak kalacaklardır. Çünkü kafir, müşrik ve münafık olarak ölen insanlar ebedi cehennemde kalacak. Müminler ise ebedi cennette kalacak. Ölüm yok. Cennette ölüm yok. Sıkıntı yok. Efendim Zümer suresinde belirtildiği üzere ahiret cennette sadece bir ölüm var. Ne ölümü var? Şimdi ölüm derken insan uyuduğu zaman uyuyan insan ölüm gibidir. Uyku ölüm gibidir. Bunun için uyku ölümün bir benzeridir. Ama ölümle arasında bir fark vardır. İnsan uyuduğu zaman ruh bedenden çıkar ama can çıktığı yoktur. Ruh dolaşır gelir, uyanacak olduğunda bedene girer, ondan sonra tekrar kalkarsın. Cennette ise işte birinci ölüm diye Cenab-ı Hakk'ın beyan ettiği birinci ölüm vardır. Birinci ölüm nedir? Uykudur. Ancak uyuma vardır. Uykunun haricinde bizim bildiğimiz ölüm yoktur. Bunun için efendim ulaike habitat a'malum ve finnârihum halidun. O amelleri boşa gider, aynı zamanda cehennemde ebedi kalırlar. Dedik ki kafir, müşrik ve münafıklar ebedi cehennemde kalacak. Ama müminler ise ebedi cennette kalacak. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Her müşrik kafirdir. Her kafir de müşriktir. Onun için her kafir aynı zamanda müşriktir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Şu ayetle bitireyim. Ya eyyühellezine amenu. Ey müminler! İn tudi'u'llezine keferu yeruddukum alâ aqâbikum fetenqalibu hasirin.
Eğer kafirlerin isteklerinin, arzularının ve kendi düşüncelerinin çoğuna uyacak olursanız in tuti'ullezine keferu, kafirlerin istek ve arzularına itaat edecek olursanız yaruddukum ala aqabikum, iman ettikten sonra sizi kafirliğe düşürürler tekrar. Fetenqalibu hasirin. O zaman da ebedi kaybeden, husrana, zarara uğrayanlardan olursunuz. Belillahu mevlakum ve huve hayrun nasirin. Yapmayın. Neyi yapmayın? Kafirlere itaat etmeyin. Çünkü sizin en yakınınız Allah'tır. Onun için o yardım edenleri en iyi bilendir. Efendim, senulqi fi kulubillezine keferu ru'b bima eşreku billahi ma lem yunezzil bihi aleykum sultana. Senulqi fi kulubillezine keferu ru'be bima eşreku billahi ma lem yunezzil bihi sultana. Hakkında hiçbir delil, belge indirmediğimiz bir şeyi bize Allah'a şirk koşmaları sebebiyle efendim kafirlerin, kafirlik yapanların her birinin kalbine korku salacağız. Ve me'va kulubuhum, dolayısıyla ve me'vahumun nar, varıp kalacakları hiç çıkmamak üzere cehennemdir. Ve bi'se mesve zalimin, zalimlerin yaptıkları ve varacak oldukları yer ne kötüdür. Zalim burada kastedilen zalim kafir manasınadır. Zulüm iki kısımdır, zalimlik de iki kısımdır. Bir, Allah'a karşı zalimlik yani kafirlik. İki, başkalarına karşı zalimlik. Başkalarına karşı zalimliğin içerisinde de Allah hakkı da vardır, kul hakkı da vardır. İnsanlar bazen diyor ki efendim, Allah diyor ki kul hakkıyla huzuruma gelme. Her bir kul hakkının içerisinde Allah'ın da hakkı vardır. Niye? Çünkü haram kılan kimdir? Allah'tır. Başkalarının malına, canına, ırzına, namusuna efendim herhangi bir zarar vermeyi yasaklayan kimdir? Allah'tır. Dolayısıyla kul hakkında da hem Allah hakkı vardır, hem kul hakkı vardır. Ya Rabbi cümlemize rahmetinle muamele eyle. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle. Hastalarımıza, hastalıklarımıza, bütün mümin ve müminatın maddi ve manevi hastalığa düşmüş olanlarına acilen hayırlı şifalar ikram eyle. Dert verip derman arattırma. Ya Rabbi, herkesin bir hesabı var. Senin hesabın hepsinden üstündür. Ya Rabbi, zalimlerin, kafirlerin, müşriklerin, münafıkların, Müslümanlar hakkında kurdukları tuzakları kendi başlarına çevir ya Rabbi. Sen evirip çevirensin. Sen her şeye gücü yetensin. Her şeye fırsat veren sensin. Müminlere birlik, beraberlik, dirlik, düzen nasip eyle. Muzafferiyetler ihsan eyle. Zalimlerin hilelerini kendi başlarına tuzak çevir.
Ve mekeru ve mekerallah buyuruyorsun. Her efendim kafirler, müşrikler, münafıklar bir tuzak, bir hile kurarlar, bir plan kurarlar. Ama Allah da bir plan kurar. Allah'ın planı hepsinin üstündedir. Ya Rabbi sen hakkımızda hayırları ikram eyle. Ya Rabbi zalimlerin, kafirlerin Müslümanlar aleyhine kurdukları tuzakları kendi başlarına, kendi ülkelerine, kendi ordularına, kendi milletlerine, kendi ailelerine, kendi yurtlarına, yönetimlerine, yandaşlarına musallat eyle. Ya Rab kat kat fazlasıyla kendilerine yaşat Ya Rabbi. Ya Rab senden başka sığınacağımız yok. Mülk senin Ya Rab. Kibirlerin düşmanı sensin. Sen öyle buyuruyorsun Ya Rab. Zalimlere fırsat verme Ya Rabbi. Senden başka ilahımız yok. Sana inandık, sana güvendik, senden yardım istiyoruz. Yardımını ikram eyle. Ölülerimize, dirilerimize rahmet eyle. Vatanımızı, malımızı, canımızı korumakta olan yurt içinde ve yurt dışında bütün güvenlik güçlerimizi ve bütün milletimizi bütün semavi ve arızı belalardan, afatlardan, musibetlerden, depremlerden, sellerden, kıtlıklardan, kuraklıklardan, yangınlardan, kafir istilasından, küfür istilasından, münafık istilasından, terör saldırısından, kafirlerin, şeytanların saldırısından sen muhafaza eyle. Sen yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rab, cemaatimizde her bir kardeşimizin kendine göre sıkıntısı vardır, sıkıntılarını def eyle. Ya Rabbi kalplerinden geçen hayırlı muratlarını, isteklerini, arzularını kendilerine ikram eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.